İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç Cumartesi. E T V Ana Haber başlıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki eğitimin önemine değindi. Önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olsun istiyorsak eğitimli olmalıyız ifadelerini kullandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile yaptırılan Fuat Attaroğlu Çocuk Kütüphanesi ve Müzik Okulu açılış törenine katıldı. Bakan Özhaseki törende yaptığı konuşmada Kayseri'nin ve Kayserililerin hayırsever olduğunu ifade etti, eğitim ve bilimin önemine dikkat çekti. Bakan Özhaseki, eğer önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olsun istiyorsak ve müreffeh bir toplum olmak istiyorsak kesinlikle eğitimli olmalı, kitapla, bilimle iç içe olmalıyız ifadelerini kullandı.
Hayırlarda yarışmak lazım. Kötü işlerde değil. Çok şükür biz burada Kayseri olarak hemşerilerimize iftihar ediyoruz. Kimisi okul yaptırıyor, kimisi sağlık ocağı yaptırıyor, kimisi cami yaptırıyor, kimisi çocuk kütüphanesi yaptırıyor. Ne kadar güzel bir iş. Bunlarla iftihar etmemiz lazım. Yapan hayır sahiplerimizi de hep hayırla anmamız gerekiyor. Eğer önümüzdeki yüz yıl Türkiye yüz yılı olsun istiyorsak ve müreffeh bir toplum olmak istiyorsak kesinlikle eğitimli olmalıyız. Kitapla, bilimle iç içe olmalıyız. Günümüzde artık her işin eğitimden geçtiğini bilelim. Şöyle düşünün, burada herkes lise mezunudur. Bileşik kaplar misali hep verilir. Bileşik kapların bir taraftan suyu döktüğünüzde diğer taraflara da eşit olarak yayılır. Eğer eğitimi buradan dökerseniz, ki o işin başı eğitimdir, iyilik de gelir, zenginlik de gelir, kültür de gelir, sanat da gelir, kibarlık da gelir, nezaket de gelir. Emin olun hepsi arkasından gelir. Eğer eğitimi buradan dökmezseniz, o kıt kanaat idare ederse, eğitimsiz bir toplum olursak, Allah korusun bunların hiçbirisi gelmez. Kötülük gelir, gerilik gelir, ilkellik gelir. iki binli yılların başında on milyar gibi olan eğitim bütçemiz geçtiğimiz yıl iki yüz yetmiş dört milyar liraydı. Bütün okullarda kitapları masalarına hazır ederek koymaya çalıştık. Şu anda şehirlerimizde kırk dokuz bin beş yüz civarında kütüphanemiz var. İnşallah bunları da devam ettirmeye niyetliyiz.
M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir yerel seçimleri işaret ederek ellerindeki belediyeleri koruyacaklarını ve yenilerini ilave edeceklerini belirtti. Özdemir ayrıca terörle mücadele konusunda da mesajlar verdi.
Bu yerel seçimlere giderken
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, Melikgazi İlçe Başkanlığı on dördüncü Olağan Genel Kongresi'nde konuştu. İç ve dış birçok konuya değinen Özdemir, yerel seçimleri işaret etti. Ellerindeki belediyeleri koruyarak yenilerini ilave edeceklerini söyledi.
bu yerel seçimlere giderken önümüzde yine Genel Başkanımızın koymuş olduğu iki hedef vardır. Bunlardan ilki Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın zaferiyle taçlandırmış olduğumuz neticeyi, ki bu netice de merkezi yönetimin Cumhur İttifakı tarafından milletimizden alınan iradeyle temsil olunmasıdır. Bunu yerel seçimlerde de yine Cumhur İttifakı'nın başarısıyla taçlandırmaktır. İkinci husus ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu anlamdaki var olan belediye sayısını arttırmaktır. İnşallah bunun iyi anlaşılmasını istiyorum. Bu iki hedefi de Kayseri'de mutlaka gerçekleştireceğiz diyorum. Var olan mevcut belediyelerimizi elbette ki koruyacağız. Ama üzerlerine de yenilerini ilave etmek için Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik anlayışını ve aziz milletimize duyduğu sevdanın göstergesi olan hizmet aşkını ve diğer hizmetlerini sunabilmek üzere ortaya koyulan hedefi de mutlaka ulaşacağız diyorum.
Terör konusunda da önemli mesajlar veren M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, FETÖ'nün hala çeşitli alanlarda kendine yer edinmeye çalıştığını belirtti.
Hala önemli günlerden geçtiğimizi ifade etmemiz gerekiyor. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleştirilen hain darbe girişiminde asıl maksadını her yönüyle ele veren FETÖ terör örgütüne karşı mücadelede de bir an olsun gevşeklik gösterilmemelidir. Hala kendisine yaşam alanı bulabilmek için uğraş verdiğini de hep birlikte müşahede ediyoruz. Bugün baktığınızda bu terör örgütünün medya olsun, emniyet olsun, Türk Silahlı Kuvvetleri olsun, eğitim camia olsun sekiz farklı kolda kendisine belli başlı yapılanmalar edinmek suretiyle bu sekiz kolun en önemli ayağı hiç şüphesiz ki siyaset ayağıdır. O yüzden bu terör örgütünün siyaset ayağına yönelik gerçekleştirilecek hukuki mücadelenin de sonuna kadar destekçisi olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu anlamda elbette ki Kayseri bu merkezlerden birisi olmalıdır. Kayseri'de FETÖ ile alakalı verilen mücadelede sergilenen uğraşların daha da fazla yüksek bir gayretle devam etmesi elzemdir.
Bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin elbette ki kendi tespitleri vardır. Ama sergilenecek olan diğer gayretlerin de destekçisi olacağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yeter ki bu beladan devletimizi, yeter ki bu beladan milletimizi, yeter ki bu mikroplardan şehrimizi tamamıyla temizleyelim.
M H P'de ilçe kongreleri başladı. Enes Ertuğrul Kalın yeniden Melikgazi İlçe Başkanı seçildi. Yapılan kongrede birlik ve beraberlik mesajları verildi. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe kongrelerine başladı. Bu kapsamda Melikgazi İlçe Başkanlığı on dördüncü Olağan Kongresi Kayseri İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde gerçekleşti. Kongreye M H P Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir'in yanı sıra İl Başkanı Seyit Demirezen, Melikgazi İlçe Başkanı Enes Ertuğrul Kalın ve parti delegeleri katıldı. Yapılan kongre sonucunda mevcut ilçe başkanı Enes Ertuğrul Kalın yeniden Melikgazi İlçe Başkanı olarak seçildi.
Önemli bir gün,
Kongrede konuşan Genel Başkan Yardımcısı Özdemir, gerçekleşen ilçe seçimlerinin hayırlara vesile olmasını diledi.
önemli bir günde Kayseri gibi Türklüğün merkezi olan, beşiği olan güzide bir şehrimizde, ilçe kongrelerimizle beraber Türk tarihine inşallah yeni bir mühür vurmak üzere Melikgazi'den başlatmış olduğumuz bu kutlu yürüyüşün hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Melikgazi Üçler'e sahip çıktınız.
M H P İl Başkanı Demirezen de birlik ve beraberlik mesajı verdi ve M H P ve Melikgazi için çalışacaklarını söyledi.
Sizler bugüne dek Melikgazi Üçler'e sahip çıktınız. Leke sürdürmediniz. Bundan sonra da aynı iman ve bilinçle hep beraber başarılı olacağımıza inanıyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum ki asla yılanlardan, dönenlerden olmayacağız. Bir olacağız, beraber olacağız. İmanımızın ve inanmışlığımızın gücüyle hep beraber partimiz ve Melik, Melikgazi'miz için çalışacağız.
Her gönüle girmeli, her
Mevcut ilçe başkanı Kalınsa her yüreğe dokunarak M H P'nin bayrağını Melikgazi'de daha yukarı çıkarmaları gerektiğine değindi.
her gönüle girmeli, her yüreğe dokunmalı, bize uzatılan her eli sıkıca sarmalıyız. Hainlere, bozgunculara, fitnecilere fırsat vermeden, birlik ve beraberliğimizi her şeyin üzerine tutarak hedefimize doğru emin adımlarla ilerlemeliyiz. Partimizin kapısı tüm ülküdaşlarımıza açıktır. Derdiniz derdimiz, sevinciniz sevincimizdir. Hep birlikte partimizin bayrağını Melikgazi'de daha yukarı çekmek için çalışmaya gayret göstermeliyiz.
Sıfır araç bulmakta güçlük çeken vatandaşlar için önemli bir gelişme var. Form Rent-A-Car yöneticisi Kutluhan Tok, önümüzdeki günlerde sıfır araç piyasasının rahatlayacağını söyledi.
İnternet üzerinden satış yapan şahıslara,
Form Rent-A-Car yöneticisi Kutluhan Tok, önümüzdeki günlerde sıfır araç piyasasında rahatlama olacağı görüşünde. E T V Kayseri mikrofonlarına açıklama yapan Kutluhan Tok, denetlemelerin artarak devam etmesi gerektiğini ifade etti.
internet üzerinden satış yapan şahıslara sıfır kilometre araçlarda son dönemde ülkemizde bir üç yüz bin T L gibi bir rakam olarak e, ceza getirildi. Ve biz bu cezaların gerçekten hani aşırı derecede denetlenir ve bu cezalar gerçekten kesilir. Yani gerçekten derken hani kesiyorlar, tabii ki kesiyorlar, biliyoruz. Kesilen hani çevrede vatandaşlarımız da var, onları da biliyoruz ama hani fazla bir üzerinde çalışıp hani denetleme yapılırsa biz bu denetleme sonucunda bayiler veya ikinci el araç, sıfır araç pardon satan internet üzerinden şahıslara bir denetleme gelirse vatandaşlara sıfır aracın daha çok piyasaya sürülebileceğine inanıyoruz biz. Doğru yolda ilerlediğimize ben inanıyorum. Yani haddimize mi bilmiyorum tabii ki, yani hani devletimize bir şey diyemeyiz. Çok doğru bir yolda ilerlediklerine biz inanıyoruz. Bu şekilde ilerlerlerse piyasanın, sıfır araç piyasasının açılacağına da inanıyorum.
Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşların Türkiye'ye gelişi devam ediyor. Kayseri piyasası da gurbetçilerin gelişiyle hareketlendi. Türkiye'ye kavuşmanın sevincini yaşayan gurbetçiler memleketlerinin yolunu tuttu. Kayseri'ye gelen Avrupalı gurbetçilerse piyasayı hareketlendiriyor. Diğer bir yandan gurbetçiler memlekete kavuşmuş olmanın sevincini yaşıyor. Gurbetçilerin gelişi esnafın işlerini olumlu yönde etkiledi.
Gurbetçiler işimizi çok güzel etkiliyor. Hepsinden de gurbetçi kardeşlerimizden Allah razı olsun. Ama işte bu sene daha yeni yeni başladı. Ee, bu Ağustos'un böyle ortasına doğru ve sonuna doğru Eylül'e kadar, Eylül'ün sonuna kadar gurbetçiler sağ olsunlar e, çok güzel işimize hareket sağlıyorlar.
Gurbetçi gelmeden evvelki piyasa biraz durgunluk vardı tabii. Gurbetçilerin gelmesiyle piyasaya canlılık verdi. Her sektörde öyle bir şey var böyle. Can simidi gibi yetiştiler yani. Ama yani şunu söyleyeyim, bizim en büyük sıkıntımız gurbetçilerin pastırma sucuk gümrükte aldıklarından dolayı götürmeleri çok az oluyor yani. Götüremiyorlar. Eskiden daha çok götürürlerdi. Şimdi örneğin veriyorum yirmi kilo, on beş kilo, on kilo alan bir kilo, yarım kilo alıyor veya almıyor yani. O şekilde azaldı yani.
Ama gurbetçi eski gibi değil yani. Her yıl yüzde elli düşüş var yani.
Onlara teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. İyi ki varlar. Gelmelerinden memnunuz. Mümkün olduğunca esnaflarında daha itinalı davranması lazım. Çünkü onlar hep hasret çekiyorlar buraya gelirken.
Gurbetçilerse döviz alışverişi yapmaktan oldukça memnun.
Tüylerim diken diken oldu. Bizim oradan ne hale gelip, ne hallerde gelip buraya kendi vatanımıza gelmek gerçekten çok bambaşka bir duygu. Sizler belki burada yaşıyorsunuz ama biz gelirken o getirdiğimiz duyguları belki anlayamazsınız. Tüm dünya üzerinde aynı ekonomi. Her yerde e, fiyatlar, artışlar devam ediyor. Sadece bu Türkiye için geçerli değil, bizler için de aynı şekilde yurt dışında. Ama sizler de şunu bilin ki sizler burada en azından devletinizden bir şekilde imkanlar sağlanıyor. Bizler yurt dışında o imkanları alamıyoruz.
Her sene imkanı yaz, kış gelmeye uğraşıyoruz. Burada yine ailemizin içindeyiz, vatanımızdayız. Gerçekten biz de dikkat ediyoruz artık. Pahalı olmuş her şey. Ona göre de bütçeye göre ayağını denk alacaksın. Onu istiyorsan düşüneceksin alacağım mı almayacağım mı diye. Ama burada yaşayan insanlar için, taş topraktan parasını kazanan kişiler için zor.
Geçen seneye göre tabii ki yüksek fiyatlar e, fakat yani biz euro ile alışveriş yaptığımız için bizim için aynı. Çok bir şey değişmedi bizim için. Çok alışveriş yapan görüyorum. Yani hiç kimse, her yer dolu. O yüzden de bir e, ülkede fakirleşme olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Evet, fiyatlarda yükselme var ama maaşlarda da var. Euro da yükseldi. Benim için çok farklı da yok.
Kayseri Birleşik Kafkasya Derneği ürettikleri peynirleri satarak geride kalan eğitim öğretim döneminde üç yüz öğrenciye dokuz yüz bin T L tutarında burs verdi.
Biz bu sene bu peynirden gelen paralarla üç yüz öğrenciye burs verdik.
Kayseri'nin önemli S T K'larından Kayseri Birleşik Kafkasya Derneği geride kalan eğitim öğretim döneminde üç yüz öğrenciye burs verdi. E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan Bilirkişi programının stüdyo konuğu olan Kayseri Birleşik Kafkasya Derneği Başkanı Cemil Görücü, ürettikleri Çerkez peynirini ekonomiye çevirip sonrasında üç yüz öğrenciye burs verdiklerini söyledi.
Biz bu sene bu peynirden gelen paralarla üç yüz öğrenciye burs verdik. üç yüz öğrenci dile kolay. Her S T K ben bu kadar kişiye veriyorum dediği zaman üç yüzü yakalayan çok nadirdir. üç yüz öğrencimize toplam olarak söyleyeyim dokuz yüz bin liraya yakın biz burs verdik.
Melikgazi Belediyesi'nin salça günleri Belsin'de başladı. Belsin'de salça günleri üç Eylül'e kadar sürecek.
Melikgazi Belediyesi'nin her yıl düzenlediği salça günlükleri bu yıl Belsin'de başladı. Melikgazi'nin yaptığı bu etkinliklerden memnun musunuz?
Ay çok teşekkür ederim. Allah razı olsun belediye başkanımızdan, burayı hazırlayanlardan, işçilerinden çok memnunuk. Hep de arkasındayız belediye başkanımızın.
Peki bu e, hizmetler işinizi kolaylaştırdı mı?
Evet, kolaylaştırdı. Şey, sokak aralarında yapıyorduk, evlerin önlerinde yapıyorduk kuzum. Şimdi çok iyi oldu vallahi. dört yüz kiloyu kaynattım. Allah razı olsun.
Kazan size mi ait, belediyeye mi?
Belediyeye ait kazan.
Peki burada başka ne gibi hizmetler verildi?
Suyu çekmesi, domatesimizi, odunumuzu kendimiz getirdik. Suyunu çekmesini, tandırı, leğeni, her şeyi, tuzu, yani dondurmamıza kadar getirdi. Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin.
Ee, çok memnun kaldım. Ben de ilk defa kaynatıyorum. Daha önce duymuştum ama denememiştik. Ben bugün etrafımdakilere de söyledim. Belediyeye kırk kere teşekkür etmek istiyorum dedim görsem. Ya çok e, gerçekten güzel bir hizmet. Ben yıllardır salça yapamıyordum. Bu böyle bir hizmet vermesinden belediyeden çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki bu hizmetler sizin nasıl işinizi kolaylaştırdı?
Ee, yani salça yapamamak çok büyük bir sorundu ve şey satın alsan çok pahalı. Ee, çok büyük bir hizmet. Ee, şey bir yıllık e, sorunu kaldırmış oluyorsun.
Size burada ne gibi katkılar sunuldu?
Ee, salçayla ilgili e, elde etmemiz gereken bütün imkanlar sunulmuş.
Melikgazi'nin yaptığı bu etkinliklerden memnun musunuz?
Memnunum. Çok güzel bir uygulama. Ben ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum ama dediğim gibi çok memnunum. Çok güzel bir uygulama.
Buradan Melikgazi Belediye Başkanı'na ne söylemek istersiniz?
Melikgazi Belediye Başkanıma buradan bu etkinlikten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok memnunuz. Hiçbir şehirde böyle bir hizmet yoktur. Böyle bir imkan yoktur. Gerçekten belediyemize olsun, Palancıoğlu Başkanımıza olsun çok teşekkür ederiz. Böyle bir hizmet yok yani. Allah razı olsun.
Peki bu hizmetler işinizi kolaylaştırdı mı?
Tabii kolaylaştırdık. Yani elimizi sallayarak geldik, gideceğiz elimizi sallayarak. Gerçekten çok güzel bir hizmet.
Peki burada size ne gibi hizmetler sunuldu?
Vallahi burada kazan, tuz, dondurmamıza kadar verildi. Sadece bir odun aldık kendimiz. Domatesimizi aldık. Gerçekten çok iyi bir hizmet yani.
Melikgazi Belediyesi'nin yıllardan beri vermiş olduğu hizmetlerden gayet memnunuz. Özellikle de başkanımızın bu konuda duyarlılığını, vatandaşla beraber olduğundan dolayı bu hizmetten de gayet memnunuz. Kendisine teşekkür ediyorum.
E, devlette daimiliğin devam etmesi açısından bundan sonraki hizmetlerinde üstün başarılar diliyorum. E T V'ye de teşekkür ediyorum bu duyarlılığından dolayı.
Evet, memnunuz.
Peki bu hizmet sizin işinizi kolaylaştırdı mı?
Aslında evet, kendileri yıkıyor ve üstelik kazanları da kendileri veriyor. Tuzları bile kendileri veriyor. O yüzden bence gayet güzel bir şey.
Gazi Belediyesi'nin bu yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz, çok memnunuz. Çünkü bizim şeyimiz yok, müsait yerimiz yok. Ee, o yüzden bura bize iyi oldu yani. Teşekkür ederiz bu hizmetlerinden dolayı. İyi bir sistem kurmuş ama işleyişi ilk gün olduğu için biraz şeydi. E, su akmadı falan. Hani önceden kontrol edilip de bugüne şey yapılması gerekiyordu. Biraz mağdur olduk ama şey iyiydi yani.
Ne gibi faydaları oldu belediyenin size?
İşte en azından e, mesela salçamızı uygun kendimiz yaptık. Ke- kendimiz yapınca daha uygun oldu. Yani aile ekonomimize fayda oldu.
Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen Yahyalı'daki gençlerin istihdama yönlendirilmesini amaçlayan projenin tanıtımını yaptı. Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, hibe almaya hak kazanan Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen Yahyalı'da ne eğitimde ne de istihdamda olan gençler mesleki eğitimle istihdama yönlendiriliyor projesinin tanıtımını yaptı. Başkan Esat Öztürk, proje kapsamında kapalı pazar yerinde vatandaşlara pazar çantası dağıtarak proje hakkında bilgiler verdi.
Bugün şu anda ne eğitimde ne de istihdamda olan e, gençlerimizle ilgili proje tanıtımındayız. Doğrusu sıfır atıkla ilgili e, Yahyalı vatandaşlarımıza burada e, torba dağıtıyoruz. Pazar çantası dağıtıyoruz. Bu önümüzdeki günlerde projemiz zaten fiilen e, başlamış oldu. Tanınırlık açısından, tanıtırlık açısından bu önemli dağıtmış olduğumuz e, poşetlerimiz. E, insanlarımıza bunu inşallah buluşturmuş olacağız.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.